Evet, yine bir Kızılay skandalıyla karşı karşıyayız. Kızılay'ı nasıl hatırlıyoruz? Deprem bölgesinde çadır satan kurum olarak. Bunun üzerine hayırseverler yine kan bağışı için, mallarını bağışlamak için Kızılay'dan geri adım atmadılar. Ve Kayseri'de bir iş insanının vefatından sonra çocukları annesinin talebi üzerine altı katlı bir apartmanı Kızılay'a bağışladılar. Çünkü Kayseri'de kan verecek kişiler konfor içerisinde bir apartmanda, binada gelsin kan versin diye. Verilen kanlar bir damlası hayat kurtarıyor. Fakat siz ne yaptınız? Bu vatandaşın bağışladığı apartmanı önce otel planladınız. İtiraz olunca bu sefer de ofise dönüştürdünüz. Lütfen kurum yetkilileri buna dikkat edin. Vatandaşlar kan bağışlarken herhangi bir vatandaşa faydası olacak diye mal bağışlarken Kızılay mağdur olan, ihtiyaç olana el uzatacak diye yapıyorlar. Kurumların içerisini lütfen böyle boşaltmayın.